Birden 4 vs 1'den başla.
Heh. Bu video hiçbir yerde paylaşılmadı. İlk defa benim gözümden görüyorsunuz arkadaşlar. 2 ay öncenin videosu var. 2 ay öncenin videosu.
Şunun iznini de veriyoruz. Bir dakika Yakup.
Heh.
Şunun iznini de veriyoruz. Herkes isteyen bu videoyu, tamam mı? İstediği yerde paylaşabilir. TikTok'ta paylaşabilirsiniz.
Artık devir buna döndü arkadaşlar.
Instagram'da.
O kafasına dur dur.
Artık dur yok yani. Ya. Artık Muazzam Usta'dan dur yok. Onlar bize ne kelime diyorsa bize aynı şekilde karşılık vereceğiz yani.
Dur dur. Refik. Refik bir dakika. Ben bugüne kadar hiç konuşmadım. İlk defa bir açıklama tarzı bir şey yapıyorum arkadaşlar. İlk defa. Kendimi savunuyorum. Ben burada kimseye laf atmıyorum. Ben burada kimseyi konuşmuyorum. Sadece kendimi savunuyorum. Bana laf attılar. Bana dün neyin fotoğrafımı açtılar. Dalga geçtiler. Ben hiçbir şekilde ses etmedim.
Heh.
Ben şu an konuşuyorum. Ben şu an savunmamı yapıyorum.
Onlara da geleceğiz.
Benim fotoğrafımı açıp 15K izleniyor.
Onlara da geleceğiz. İnsanların
Hani prim budur işte arkadaşlar.
şöyle söyleyeyim.
Prim budur. Dün yaptığı yüksek yüksek bir primle.
İnsanların dış yargılışına yani <clears throat> tamam devam edelim.
İnsanların dış görünüşünde hiçbir şey değil. 2 yıl 3 yıl önceki fotoğrafımı koymuş, ne olsun. Gel sana bebeklik fotoğrafımı atayım.
Ya kalsın, istediğini katsın.
1 yaşındayım. Dur dur, 1 yaşındaki bebeklik fotoğrafımı atayım. Onu da paylaşsın hadi. Değil mi? Hadi bunu da yapsın.
Ayrıca şunları da konuşacağız. Şunları da konuşacağız. Bizi Kuş Adası'na bekliyormuş. Onları da konuşacağız arkadaşlar.
<laughs> Dur dur Refik, videoyu açıyorum.
Biz kıdım kıdım adım adım ilerleyeceğiz.
Bir dakika saygı duruşu arkadaşlar.
Yakın hele.
Bir dakika.
Bundan aynen bir dakika saygı duruşu.
Dur dur Refik dur dur. Bir dakika saygı duruşu arkadaşlar. Haydi. Açtım.
Başlayalım.
Hadi bismillah.
Ben senden korkmuyorum Ramiz abi. Hiçbir zaman korkmadım senden.
Bahanelerinden, ne sallamalarından ne.
Titreme o zaman karşımda.
Heh.
Adam gibi dur.
Evet, son anda açtım.
Gördünüz değil mi? Bir dakika. Tekrar açıyorum videoyu arkadaşlar. Biraz yükselteyim sesini.
Yakup benim sesim niye yok?
Şeyden yayından gelecek. Tamam, sessiz durun bizimkiler. Haydi. Sesi yükselteyim de biraz duysunlar. Hani delikanlılık yapıyor ya, racon kesiyor ya. Ayan işte abla. İşte abla işte neyse.
Korkmuyorum Ramiz. Ben senden korkmuyorum Ramiz abi. Hiçbir zaman korkmadım senden.
Titreme o zaman karşımda. Adam gibi dur.
Nasıl korktum?
Titreme o zaman karşımda. Adam gibi dur.